İnanılmaz bir kaplama olur.
Her şey olur.
Her şeyi yapabilirsiniz. Gerçekten çok değerli bir malzeme.
Damağımıza en yakın. Yıllardır simit yiyoruz.
Tabii.
Ha, evet, evet. Şefim ben yarışmacılarda bir hediye yapabilir miyim? Serhat ve Özgül isterseniz özel şey artık bur derken kullanmak isterseniz markette gittiği sürecinde bana dersiniz ki şefim ben hidrojen kullanmak istiyorum. Kullanabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Evet, yavaş yavaş planlamalarımızı bitirelim ve markete doğru hazırlanalım. Tabii ki önce önlükleri giyelim.
Yemek pişirmek için süreniz kırk beş dakika olacak. Ve artık biliyorsunuz ki klasik alışveriş süre üç dakika olacak. Süre alışveriş yapmak için başladı. Buyurun.
Şey var mı?
Ne?
Ee, karnabahar gel canım. Pekmez?
Serhat senin karnabaharlardan alıyorum vallahi.
Alma abla ya.
Vallahi aldım. Vallahi aldım Serhat.
Ne yapacaksın sen karnabaharı?
Karnabahar pişireceğim.
Ne pişireceğim? Ben pişireceğim ya.
Vallahi ben aldım. Pırasalar düştü elimden. Ay Serhat çok özür dilerim.
Vay be. Kafama pırasa atıyorsun. Kazanmak için her şey yapılır da insanın kafasına pırasa da atılmaz ki be abla. Farklı teknikler uyguluyor beni elage etmek için.
Serhat'ın şey tökezlemesini sağlıyorum.
Somer şefi, e, hidrojen isteyenler var mı?
Buyurun efendim. Nitrojen.
Nitrojen pardon. Yine mi yok? Ha? Yine olmadı.
Şef ısrarla vermeye çalışıyor ama yok.
Ben istiyorum.
Vay Serhat, adamsın.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Kereviz sapı görmemişim ben ya. Kereviz sapı, kereviz sapı.
Bitti.